Sıdıka. Kız hadi hazırlan, Sinop'a kaçıyoruz.
Buyur.
Sinop'a kaçıyoruz dedim Sıdıka. Şetartağı'nın yanına.
Tamam. Ben atları hazırlayayım. Sen de izleri yok et. He? Şeytan kayalığında buluşuruz. <laughs> Anne nereden çıktı şimdi bu kaçmak ya?
Ben çok ciddiyim. Ay kesin kaçacağım. Babanın sarı bir kadınla ilişkisi varmış.
Hayda. Olur mu öyle şey anneciğim ya? Bak senin canın sıkılmış ha. Gel şöyle uzan, ben sana bir terapi yapayım. Gel gel.
Yok kız bırak. Zaten kaç zamandır şüpheleniyordum. Falda da çıkınca kesin karar verdim. Kız ben bu evde bir dakika durmam artık.
Buyur bakalım. Uyduruktan bir fala inanıp da insan çoluğunu çocuğunu bırakır mı ya? Bak yine Sinop'u özlediysen yarın konuşuruz babamla, birkaç gününe gideriz. Ama böyle görev yeri değiştirilmiş casuslar gibi gecenin bir vakti kaçmak olmaz.
Öyle uyduruk falan değildi kız. Öyle koskocaman holding gibi bir yere gittik bugün Gonca Gül'le. Orada bilimsel fal baktılar.
Nasıl yani bilimsel fal? Bana bak, tıp fakültesinde röntgeninizi çektirip üstündeki lekeleri mi yorumladınız ha? Böyle bir şey mi?
Ayına gününe kadar doğum tarihini sordu. Sonra buna göre bir haritasını çıkarttı. Sonra babanın doğduğu günkü gök vaziyetine bakıp falını okudu. Bak gelmek istemiyorsan açık açık söyle Sıdıka. Burada böyle lafa tutma beni ha.
Olmaz öyle şey. Bizim kitabımızda anneyi tek başına yollarda bırakmak yazmaz. Anca beraber kanca beraber.
Tamam o zaman.
Hı.
Sıdıka önce babana not yazalım.
Tamam.
Sen otur şuraya.
Tamam.
Sen notu yaz, ben de bir yandan senin eşyalarını toplayayım.
Tamam.
Tamam mı? Yaz bakalım. Sayın Zekeriya Saka.
Bir dakika anne, tane tane yaz, daha başlamadım.
Sizinle iyi ve kötü günlerimiz oldu.
Sayın Zekeriya Saka.
Saka. Sizinle iyi ve kötü günlerimiz oldu.
Sizinle
Ama artık maymun gözünü açtı.
elveda kel kıtı. <laughs> Ay anne çok mu ağır oldu ya? Keşke kel demeseydik. Babam iyice kızacak şimdi.
Yok kız, hiçbir şey yapamaz. Sıdıka. Bir de Safiye Öztürk diye imza at onun altına. Heh.
Öztürk mü?
Evet, kızlık soyadım. Ne olmuş? Babanla aynı soyadını taşımak istemiyorum Sıdıka. Heh. Kız bir de şey yaz. Boşuna aramayın, Sinop'a gitmiyoruz.
<laughs> Not. Boşuna aramayın. Sinop'a gitmiyoruz. <laughs> Tamam anne. Çok yaşa.
Ha. Aferin. Hadi kızım. Yollar uzun, memleket şartları çetin. Hadi yola düşelim. Hadi. Ha. Sıdıka, sen 2 dakika dur, ben şimdi geliyorum.
Ne oluyor anne ya? Nereye?
Şşt.
Anne ne oldu? Niye girdin odaya?
<laughs> Ay yok bir şey kız. Ay babanı öptüm.
Sen de bir tuhafsın vallahi anne. Hem kaçıyorsun hem öpüyorsun.
Ay ondan değil kız. Nezleyim ya. Ha gider ayak bulaştırayım dedim ya.
Hadi çabuk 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 çabuk.
Ay kız bak. Ne yettik de kaçtık Sıdıka ha? <laughs> Özlemişim vallahi yolculuğu. Hay ben görmeyeli bu otobüsün iç dizaynı falan da değişmiş.
Ha.
Sıdıka.
Ne?
Keşke Şetartan'a haber verseydik kız. Böyle emrivaki için kadını rahatsız edeceğiz.
Boş ver anne ya. Hem zaten kaçma sırası da bizdeydi. Şetaret alan iki kez üst üste bize kaçtığına göre demek ki bir hakkımız daha var. <laughs> Ha.
Sıdıka. Kız biz en son ne zaman kaçmıştık?
En son mu? Allah.
Aa! Tövbe tövbe. Kız ne biçim kullanıyor bu şoför bu arabayı? <gasps> Zaten çaldıkları şarkıda da hayır yok Sıdıka. Ne biçim bu? Ölüm ölüm dedikçe yüreğim ağzıma geliyor kız. Bana bak nereden kısılıyor bu radyo ha?
Ya kurcalamasana anne düğmeleri ya. Candan Erçetin'in şarkısı bu. Klibi de böyle bir otobüste geçiyordu. Kaptan şoförün anısı var herhalde.
Bana bak kız, o Candan Erçetin'inki hangi firmaydı Sıdıka?
Plak şirketini mi soruyorsun?
Ne plağı canım? Kız bindiği otobüsü soruyorum Sıdıka. Keşke biz de o firmayla gitseydik. Adam en fazla 50 ile gidiyordu. Ay baksana bu firmanın adı da bir tuhaf.
Lan ne varmış ki adında? Herhangi bir otobüs şirketi işte.
Kız Güzel Marmara diye firma ismi mi olur? Manyak babandan kaçalım derken sarhoş sürücülerin eline düştük. Ay Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim.
Üf, aman anne durduk yere iftira atmasana elin kaptan şoförüne. Vallahi kendisi direksiyona gayet hakim bir insan. Omzunda da 3 tane apolet var. Üst düzey bir şoför herhalde.
Sen dalga geç bakalım anneyle. Aa, bu şoförde eğer %25 promil alkol çıkmazsa bana da Safiye demesinler ha.
Promil mi? O ne kız anne?
Kız sarhoşluk para birimi metre gibi bir şey. Alınan alkolün derecesini gösteriyor.
<laughs> Sen nereden biliyorsun kız? Yoksa yanında alkol tespit cihazı mı var? Versene kız bir de ben üfleyeyim.
Ne biçim laf ediyorsun kız sen öyle ha? Edebinle otur bakayım şurada. Ört şu perdeyi de. Hı? Hı. Ya kız sollama yapan otobüslerin camına iffetine bakmasınlar. Cam kenarı kaltar seni. Çekmiş.
Tamam tamam bir şey demedim. Anne kız babam peşimizden gelmez değil mi?
Aa, ay nereden gelecek kız? Onlar şimdi hala uyuyorlardır. <laughs> O yetişene kadar biz çoktan Sinop'a varırız.
Kız Sıdıka, örtemedim ben sana pencereyi ha? Bana bak, dışarı bakacaksın azıcık içeride olup bitenlerle ilgilen Sıdıka.
Otobüsün içinde neyle ilgileneceğim anne ya? O iş için muavin var.
Ben de sana onu diyorum işte.
Ne?
Muavin az önce bir tepsi kavunla arkaya geçti.
Aa.
Kesin ikinci şoförle arkada zıkkımlanıyorlardır. Tüh, terbiyesizler. Hay içtikleri yetmiyor bir de kendilerine meze dilimliyorlar ya.
Ya dur hemen panikleme anne ya. Her zaman gofret bisküvi servisi yapacak değiller ya. Belki bu firmanın adeti budur. Kavun dağıtıyorlardır. Hatta demin dikkat ettim. Karşı yönden geçen bir otobüse böyle alevli meyve tabağı ikram ettiler. <laughs>
Kız ağzında söylüyorsun işte Sıdıka. Ay eskiden aynı firmanın otobüsüyle birbiriyle karşılaşınca böyle uzunlarını yakarlar, birbiriyle öyle selamlaşırlardı. Şimdi işi böyle alevli meyve tabağına kadar götürdüklerine göre. Ay bu düğmeye basınca da dansöz falan çıkıyordur Allah bilir ha.
Anneciğim kurcalama ya, bilip bilmeden basarsan ceza verirler sonra. Onların her biri ayrı bir manaya geliyor.
Ay Sıdıka sakinleyeyim diye basıyorum. Ya elim ayağım birbirine karıştı. Ay bu adam öldürecek bizi vallahi. Ne yapacağız biz buralarda ha?
Panikleme anneciğim ya, bir şey olmaz. Hem hükümet önlem aldı artık. Birazdan bir kontrol noktası çıkar karşımıza. Orada yetkililer kaptan şoförün yüzünü yıkar, olur biter. Devir değişti artık.
Devir değişmişmiş. Kız ben aynı hat üzerinde yıllardır kaçar dururum. Değişen hiçbir şey yok. Her şey aynı. Şarkılar bile aynı. Daha o vakitlerde hancı sarhoş, yolcu sarhoş diye şarkı çalarlardı. İşte o vakitler biz de develer.
Ay anne sus artık, tamam iyice saçmalamaya başladın, gel. Hadi ben seni uyutayım azıcık, gel kendine gel. Panik prensesim benim.
Sıdıka, Sıdıka.
Aa,
Uyan kız, uyan, bir şey soracağım.
ne var anne ya? Motordan bir tıkırtı mı geliyor? Faredir fare.
Dalga geçme sen Sinop yolcusuyla. Hem sen nereden biliyorsun bu fare mevzunu Sıdıka? Böyle geceleri uyumayıp bizi mi dinliyorsun kapıdan ha?
Niye sizi dinleyeyim anne ya? Bu evrensel bir espridir. Ne var ya? Niye uyandırıyorsun beni?
Bir şey soracağım. Kaçta bindik biz bu otobüse?
Ne bileyim ben, günlük otobüste bindik herhalde. Niye sordun?
Bak o kadar saat oldu yola çıkalı. Hala kolonya servisi yapmadılar kız. Kesin o kaptan olacak ayyaş herif rakısı bittiği için kolonyaları kafaya dikmiştir. Muavin de kolonyalı mendilleri emiyordur mutlaka. Ay çünkü demin dişlerin arasında beyaz bir şey gördüm.
Ay resmen otobüs yazıhanesinden paranoyak yanı bileti almışım. İyice abarttın sen anne.
Sıdıka kız. Ay bu şoför sızlı sızacak kız. Aa, bana bak git şununla iki laf et ha. Herif düşüp kalmasın direksiyon tepesi.
Ay saçmalama anne. Benim şoförle nasıl ortak bir mevzum olabilir ki?
Ay Sıdıka gitti adama konsomatrislik yap demiyorum ki çocuğum. Arkasına gidip ey oğul dikkatli sür arabayı, can taşıyorsun falan de. Adam da seni aksakallı dede zannetsin ha. Hadi benim güzel kızım kalk çocuğum.
Ya anne ya.
Sıdıka Bak Bolu dağlarında çişim geldi diye durduracağım ben de. Açık hava iyi gelir, zihni açılır herifin. Hadi benim Sıdıkam, kalk çocuğum.
Ya istemiyorum.
Kalk durdur şu arabayı. Hadi.
Ya.